Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Seninle Fakirin işinin üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde evet bu bölümde başta birilerinin yüzünü. Arkadaşlar ezan okunu diye videoyu durdurdum. Başlayalım. Arkadaşlar ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum nasıl. Ben de bilmiyorum ses güçlerini huysuz. Çirkin. Ses kayıttaki hali. Oyundaki hali. Siz de yoruma yazın aç adam. Oyundaki hali aç adamı çok tatlı. Ses halindeki çirkin. Ama tontuş değil. Tebe göz. Tabii ki der oyunda da söyledim. Oyunda bunun ikinci bölümüdür. Buz kralı. Oyunda ses kalideki ses aldaki çok sert. Buz kralları. Çok Barış Savaş. Oyundaki hali. Siz de yazın yoruma. Abone, like atmayı unutmayın. İyi şeyler. Ali ikinci oyunda vardı. Bu şarkı usanmış hali. E bu oyuncak yalan bu. Arkadaşlar bu yalan. Yalan bu. Çünkü bu oyuncak Barbie oyuncakı. Bu ne? Polat'tan. Bol, Polat Tan. Oyundaki hali. Şilan kafa. Allah fuck. Çirkin lan fakir bu bölümde çok çirkin. Yüzü şişik. Ben yüzü kare olmalı. Bunu da şimdi birinci videoda da böyle gördük Arda. Şimalak Arda. Oyunda kal siz de yazın. Arda. İşte lüşler. Oyundaki hali bana göre dersler. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone, like atmayı unutmayın. İyi. İşte bye bye kanalım. Kanalımın ismini de söyleyeyim. Fenomen Hamza, bye bye.